Sevgili 6. sınıflar, bugünkü dersimizde netbil'den çözeceğiz. Sayfa 34, test 41, sayfa 34, ünite tarama testini çözeceğiz. Bu üniteyle ilgili her yerden soru gelebilir. Esra, hemen ilk soruyla başlayalım. Bir eş açı sorusu. Çok kolay bir soru. Esra, yukarıdaki kareli zeminde verilen ABC açısına bir eş açı çizecektir diyor. Tamam. Açının kollarından biri ED doğru parçası, ED ışını olduğuna göre ED ışını, bu ışın işaretiydi, hatırlıyor musunuz? Evet, diğer kolu hangi noktadan geçer? Bakalım şimdi. Şunu şöyle birleştirirsem, böyle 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 bakarsak ne olması gerekiyor? Ne olması gerekiyor? Şöyle. Buna eş bir açı çizeceğime göre ne yapmam lazım? Şöyle bir birleştireyim. Gördüğünüz gibi S noktasından geçmesi lazım. Demek ki S noktasından birinci sorunun cevabı C şıkkı. İkinci soruya bakalım. Yukarıdaki ABC dik üçgeninde AB diktir BC'ye, AC diktir ED'ye. Tamam mı? Ne diyor? AB, evet burası diktir. AB ile BC birbirine dik. Sonra da ne diyor? AB diktir BC'ye. Burası ile burası diktir, tamam. Sonra AC diyor. AC diktir. Şurayı söylüyor, tamam. Şuradaki dikliği söylüyor. Mavi boyalı alan ne kadardır diye soruyor. Tamam, mavi boyalı alanı soruyor. Hemen yapalım. Ne yapmam lazım? Mavi boyalı alanı bulabilmek için büyük dik üçgenden küçük dik üçgenin alanlarını çıkartırsam şurası büyük alan olsun. Şurası büyük alan. Tamamına büyük alan diyelim. 12 çarpı 18 bölü 2. 18'de 2'yi sadeleştirirsem 9, 2 kere 9, 12, 2 kere 9, 18 elde var bir. Burası ne oldu? 108 oldu. Sonra küçük alan diyelim. Şurası da küçük alan. Tamam mı? Ne oldu? 6, 8, 6 çarpı 8 bölü 2, 48 bölü 2. Burası ne olur? 24 santimetre kare bunlar. Çıkartacağım. 108'den 24'ü çıkartacağım. Çıkartalım.
Ne olacak? İkinci soru A şıkkı olacak. 108'den 24'ü çıkartacağım. 84 santimetre kare. Mavi boyalı alanı istiyor. Büyük alanı buldum, küçük alanı buldum. İkinci soru A. Üçüncü soruya bakalım. <clears throat> Yukarıdaki kareli zeminde verilen boyalı şeklin alanı kaç birim karedir? Şimdi buradaki şekli bir tamamlayalım önce. Şekli tamamladığımda paralel kenar elde ediyorum. Paralel kenar, alan P diyelim. Ne olur alanı? Taban çarpı yükseklik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yükseklik nedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 48 birim kare buldum. Şimdi şuradaki küçük alan 1 çarpı nedir? Dikdörtgen var burada. 1, 2, 3, 4. Alan dikdörtgen. 1 çarpı 4'ten 4 birim kare. Şurada da alan kare. Nedir? 1, 2, 3. 3 çarpı 3'ten 9 birim kare. Dikdörtgenin alanıyla karenin alanını topluyorum. 9 artı 4, 13 birim kare. 48'den de 13 birim kareyi çıkartırsam ne olur? 35 birim kare yapar. Cevabım A seçeneği. Üçüncü soru A seçeneği. Dördüncü soruya bakalım. Kısa kenarı 500 metre, uzun kenarı <clears throat> 1200 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir arazinin %35'ine mısır ekilmiştir. Buna göre arazinin mısır ekilmeyen kısmı kaç dönümdür? Tamam. Şimdi önce bir alanını bulalım. Nedir? Kısa kenar 500. Burası da 500. Uzun kenar nedir? 1200. Burası da 1200. Alanını bulalım. Ne olur alan? D 1200 çarpı 500. Değil mi? Evet, 1200 ile 500'ü çarparsam 12 ile 5'in çarpımı 60. 1, 2, 3, 4 tane de 0 geliyor. Bu kadar. Ne kare? Birim ne? Metrekare. Tamam. Şimdi metrekareyi sonuç ne cinsinden istiyor? Dönüme çevirmem lazım. 1000 ile bölmem lazım. Bu kaçtır? 600.000 metrekare. Bölersem 1000'e ne olur? 600 değil mi? Buna gitti. Dönüm.
600 dönümü buldum. Şimdi 600 dönümün mısır ekilmeyen kısmını soruyor. %35'ine mısır ekildiyse 100'den 35'i çıkartırım. Ne kalır 100'den 35'i çıkartırsam? 65. 65 olur. 100'den 35 çıkartırsam 10'dan 5 çıktı 5. Nedir? 65 kalır. 600'ün de %65'ini bulacağım. 600'ü 100'e bölersem 65 çarpı 6 olur çocuklar. 6 kere 5 30, elde var 3. 3 kere 6 kere 6 36, 3 de elde 39. Cevabım B seçeneği olacak. 390 dönüm. 5. soruya bakalım. Evet, yukarıdakilerden hangileri doğrudur diye soruyor. 1 bölü 8, 1 bölü 8 kilometre kare. Çocuklar 1 bölü 8 nedir? 0 tam binde 125'tir. Bir ne kadar? Kilometre kare bu. Bunu neye çevirmemi istiyor? Metrekareye çevirmemi istiyor. Ne yapmam lazım? Sağ tarafa 6 tane gelmem lazım. 3 tane geldiğimde 125'teyim. 1000 ile çarpmış oluyorum. Bir daha geldiğimde 3 tane 125.000 metrekare oluyor. Doğru. Ne yapıyorduk? Kilometre kareden aşağı inerken, kilometre kareden aşağı inerken hektometre kare, dekametre kare, metrekare. Her birinde 100'e çarparak iniyorum. 100, 100, 100. Yani toplamda ne var? 6 tane sıfır var. 6 tane sağ kayma var. 1, 2, 3 tane kaydım. Ne oldu? 125 oldu. Bir binle daha çarpacağım. 125.000 olacak. Bu doğru olur o zaman. 13 bölü 25. 13'ü 25'e böldüğümde 0,52 çıkıyor. 0,52 0,52 bölün lütfen 13'ü 25'e. Böldüğünüzde göreceksiniz. 0,52 desimetre kare. Santimetre kareye çevirmek için 100 ile çarpmalıyım. O da 52 santimetre kare olur. Bu da doğru olur çocuklar. Bu da doğru oldu. 1 bölü 5'in 0 tam onda 2 olduğunu biliyoruz zaten. Metrekare. Ne yapmam lazım? Desimetre kareye çevirmem lazım. Desimetre kareye çevirmek için şuradan metreden sonrasını da yazayım o zaman. İhtiyaç doğdu. Evet. Ne yapmam gerekiyor? Metrekareden desimetre kareye iniyorum. Bir yüzle çarpacağım yani. Çarptım yüzle. 10 ile çarparsam virgülden kurtulur. Bir daha 10 ile çarparsam 20 olur. 20 desimetre kare. O zaman bu da doğru çocuklar. Hangileri doğrudur diyor. Hepsi doğru olur. 5 Denizli. Evet, bir sonraki soruya bakalım şimdi. Ali uzun kenarı 16 santim, alanı 192 santim olan ABCD dikdörtgeni şeklindeki etiketten aşağıdaki gibi EFB üçgeni şeklindeki bir parçayı kesip almıştır. Tamam, dikdörtgen şeklinde dediğine göre burası 16 ise bunun tamamı 16'dır. Bu dikdörtgende E ve F noktaları bulundukları kenarın orta noktalarıdır. Burası orta noktaysa çocuklar 16'yı 8, 8 olarak düşünün.
Şimdi ne yapmam lazım benim? Kısa kenarı bulmam lazım. Kısa kenarı da bulmak için ne yapmalıyım? 192'yi 16'ya bölmeliyim. 192'yi 16'ya bölersem alan eşittir 192 çarpı şöyle diyelim kısa K olsun. Bir dakika düzeltiyorum. Çocuklar alanın kendisi 192 ya. Düzeltemedim. Alamıyorum bir türlü şuradan şeyi. Heh, aldım tamam. Tamam. 192 eşittir. Tamam. 16 çarpı kısa kenar. Buradan kısa kenar ne olur? 12 santimetre. Tamam. Şimdi burası 8'e 8'di. Burası 12. Burası 6 6 olur. Çünkü orta noktalarıdır diyor. Orta noktalarıdır diyor. Tamam, bulduk. Neyi bulmam lazım benim? Ayrı ayrı şuradaki üçgenlerin alanlarını bir bulayım bakalım. Ayrı ayrı buradaki üçgenlerin alanlarını bir bulayım. Arkasından da büyük alandan oradaki üçgenlerin alanlarının toplamını çıkartırsam neyi bulacağım? EBF'nin alanını bulacağım. Hemen bakalım. 16, 6 kere 16 ile 6'yı çarptığımda şuradaki alanı hesaplıyorum. 16 çarpı 6 bölü 2. Burası ne olur? 2, 8, 6 kere 8, 48. Şuradaki alan 48. Şuraya bakıyorum. 6 kere 8, 48, 2'ye böldüm. 6 çarpı 8 bölü 2. Bu da 24 olur. 6 kere 8, 48. Burası da 24 olur. Şuraya bakıyorum. 12 çarpı 8 bölü 2. 6 kere 8, 48. Burası da ne olur? 48 olur. Şimdi 3 tane alan buldum. 48, 48 ve 24. 48, 48 ve 24. Bütün bu alanları topladığımda 120, 120 yapar çocuklar. 48, 48 daha 96, 24 daha. Bu alanları topladığımda 120 yapar. Şimdi şuradaki alanların toplamının 120 olduğunu buldum. Büyük alanın 192 olduğunu soru bana söyledi. Şu içerideki alanı bulmak için 192'den 120'yi çıkarmalıyım. 192'den 120'yi çıkarırsam 72 kalır. Demek ki buradaki alan 72. Şimdi neyi soruyor bana? Şimdi gelelim soruya. Ali üçgen şeklindeki bu etiketi keserek elde ettiği parçalarla dikdörtgen şeklindeki bir defterin yüzünü parçalar üst üste gelmeyecek ve kenarları taşmayacak şekilde boşluksuz olarak kaplayacaktır. Bu defterin yüzü hangisi olabilir? Yani içerideki üçgenin alanı hangisi olabilir diye soruyor bana. 72 ve 72'yi veren alan. 12 ile 6. Cevabım A seçeneği olur. 6. soru A. 7. soruya bakalım. Bu bir açı sorusu. Evet. Kesiştirmiş iki tane neyi, değil mi? Üç tane doğruyu kesiştirmiş. Aşağıda birbirini kesen doğrusal 3 tren rayından ikisinin Birbirini kaçar dereceyle kestiği gösterilmiş. 3 tane, evet 3 tane doğruyu birbiriyle kesiştirmiş. Ters açıları hatırla. Ters açıları hatırla. Burası 32 ise burası da 32. Hemen bildiğin bilgileri koy yerlerine. Şurası 32 olacaktı. Evet, burası 165 ise burası da 165. Doğru açıyı hatırla. 180'di. 180'den 32'yi çıkartırsam burası ne olur? 148 olur, değil mi? Burası 148 ise ters açısı da ne olur? 148 olur. Burası 180 olduğuna göre tamamı 180'den 165 çıkarsa ne kalır? 15 derece kalır. Burası 15 derece ise ters açısı da ne olur? 15 derece olur. Şuradaki içerideki açıyı düşün. Buradaki içerideki açının da ne olması lazım? Aslında bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir diye bir kural hatırlatmıştım size. Bakın burada bir dış açı var. Şu iki açının toplamına eşit. Oradan da bulabiliriz ama şuradan da bulabiliriz. 32 ile 15'i toplarsın. 180'den çıkarırsın, ne olur? Burası 133 olur. 133 şurası yani 133. Burası 133 ise şuranın da ne olması lazım? 180'den 133 çıkardığımda 47 derece olması lazım. Açıları yerleştirdim. Şimdi bana ne istiyor onu sorayım. Her şeyi bilmem gereken her şeyi. Şurada bir tuhaf yazmışım. Onu bir düzelteyim. Şurası 133 çocuklar. 130. Kalem kötü yazıyorum. Benim hiçbir suçum yok ya. Burası da 133. Yazamıyorum bile. Şurası 133. Tekrar söylüyorum. Şurası 133. Bakın tam tersine de ters açısını yerleştirdim zaten. Evet, şimdi neyi sordu bana? 1 numaralı ray üzerindeki K noktasında duran Murat, 1 ve 3 numaralı rayların kesiştiği noktadan dönerek 3 numaralı ray üzerindeki L noktasına gidecektir. Tamam. 1 numaralı ray üzerindeki K noktasında duruyormuş. Şurada duruyormuş. 1 ve 3 numaralı rayların kesiştiği noktadan 1 ve 3 numaralı rayların kesiştiği nokta bu noktadır. Tamam. Dönerek 3 numaralı ray üzerindeki L noktasına gidecektir. Tamam. Buradan buraya gidecek. Ha, şuradaki açıyı soruyor. Okey, anlaşıldı. 47 derece çıktı sorunun cevabı. 1 ve 3 numaralı rayların kesiştiği bölgeye geldiğinde yönü kaç derece çevirmelidir? Çocuklar zaten çıkardık sorunun cevabını. 47 derece yönünü çevirdiğinde ne yapar? 1 ve 3 numaralı rayların kesiştiği bölgeye doğru ilerlemiş olur. Bir sonraki soruya bakalım. 24 santimetre kareyi milimetre kare ve metrekare cinsinden yaz diyor. 24 santimetre ne yapıyorum? Metrekare, desimetre kare, santimetre kare çarpı 100, tekrar çarpı 100, santimetre kare diyeyim. Ne yapacağım? Milimetre kareye geleceğim. Burası da milimetre kare. Yine çarpı 100. Aşağıya doğru iniyorum. Birim burası kare olduğu için çarpacağım. 24 santimetre kare eşittir. 100 ile çarparsam 2400 milimetre kare yapar. Cevabım A seçeneği.
Bir sonraki soruda yukarıda verilen kare şeklindeki arazinin alanı kaç ar'dır? Alanı soruyor. Bu bir kare. Kare kare dediğine göre alan kare, alan K 0,2 çarpı 0,2. O da ne olur? 0,04 olur. 0,04 olarak ne yaptım? Buldum. 0,04 nedir? Kilometre kare. Bakın kilometre, kilometre, kilometre kare. Ama bana neyi soruyor? R cinsinden soruyor. Bu kadar kilometre kareyi önce metrekareye çevireyim çocuklar. Metrekareden ara geçeyim. Hemen ne yapmam lazım? Yüzle çarptığımda 4 hektometre kare olur. Bir daha yüzle çarptığımda 400 dekametre kare olur. Bir daha yüzle çarptığımda bu kadar metrekare olur. Tamam. Yani ne oldu? 40.000 metrekare oldu. 40.000 metrekare. Ara çevirmek için 100'e bölmeliyim. Her ikisini de. Bu da ne olur? 400 R. Cevabım 9. sorunun cevabı C seçeneği olacak. 10. soruya bakalım. Yine bir açı sorusu. Yukarıdaki ABC dik üçgeninde AC diktir DG'ye. Neyi söylüyor bana? ABC dik üçgeninde AC, AC, tamam. DG neresi? Tamam, şuradaki dikliği söylüyor. Evet. BFG 52 derecedir. Şimdi çocuklar ters açı kuralını anlatmıştım. Burası 52 derece ise burası da nedir? 52 derece. Burası 90 derece, burası da 90 derece olur. Şimdi şuradaki açıyı bulabilmek için ne yapmalıyım? Buradaki açıyı bulabilmek için isterseniz 90 ile 52'yi toplar 180'den çıkarırsınız. Çünkü bir üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir. Ya da dilerseniz burası 90 ise hocam zaten bu ikisinin toplamı da 90 olur. O zaman 90'dan 52'yi çıkartıp bulurum dersiniz. Çok da doğru söylersiniz. Bu da ne olur? 38. 10'dan 2 çıktı. Evet, burası 38 olur. Şimdi burası yine bir dik üçgen. Bakın büyük üçgen de bir dik üçgen. Tepe açısı 38 derece ise burası da ne olmalıdır? 52 derece olmalıdır. Bana da neyi soruyor zaten? ACB açısını soruyor. ACB yani şuradaki açıyı soruyor. Çıktı zaten cevabım 52 derece. 10 Ceyhan. Evet, şimdi 11. soruyu çözelim çocuklar. Yukarıdaki tabloda A ve C açılarının tümleri ve bütünleri açıların bulunduğu satıra yazılmıştır. Tamam. Buna göre B açısından A, C ve D'nin toplamını çıkartın diyor. Bulalım şimdi. Şimdi tümleri 65 derece ise 90'dan A açısını bulabilmek için 90'dan 65'i çıkarıyorum. 25 derece buluyorum. Burası 25 derece olur A açısı.
B açısına bakıyorum. Bütünler birbirini 180 dereceye tamamlayan demekti. O zaman ne yapmalıyım? 180'den de açı 25 dereceydi. 25'i çıkarmalıyım. Bütünleri de ne olacak? 155 derece olacak. Sonra C açısını bulmak için bakalım. C açısında şimdi bütünleri 140 ise C açısı 180'den 140'ı çıkarırım. 40 derece bulurum. D açısına bakıyorum. D açısı da tümleri olduğuna göre, 40'ın tümleri olduğuna göre 90'dan da 40'ı çıkarıyorum. 50 derece olarak buluyorum. Tamam. Şimdi bana B'den A, C ve D'nin toplamını çıkar diyor. B neydi? 155'ti. A neydi? 25 artı C neydi? 40. D neydi? 50. Bunları toplarsam çocuklar 40, 50 daha 90, 25 daha 115 yapar. 155'ten 115'i çıkarırsam da 5'ten 5 çıktı 0, 5'ten 1 çıktı 4. 40 derece olur. B şıkkı. 11. soru B şıkkı olur. 12. soruya bakalım. Yukarıdaki şekilde ABCD paralel kenarında AEF karedir diyor. ABCD, hızlı okuyorum ben, hızlı çözüyorum sürekli. ABCD paralel kenarında AECF, AECF, tam burası kareymiş. Bulduk. Bana diyor ki FC DF'nin iki katı. Yani burası A ise diyor, burası iki katıdır diyor. 2A kadardır diyor. Kare olduğuna göre burası 2A kadarsa burası da 2A kadardır. Burası da 2A kadardır. Burası da 2A kadardır. O zaman diyor ki bana paralel kenarın alanı üçgenin alanının kaç katıdır? Bakalım o zaman paralel kenarın alanı. Alan P diyelim. Paralel kenarın alanı. Neydi? Taban çarpı yükseklikti. Tabanda ne var? 2A, A daha 3A var. Yükseklik nedir? Buradaki 2A'dır. 3 kere 2 6A kare yapar. Paralel kenarın alanını bulduk. Şimdi üçgenin alanına bakalım. Alan Ü diyelim. Üçgenin alanı. Burada bir üçgen var. Dik kenarlarının çarpımlarının yarısı. Birisi A. Diğeri 2A değil mi? Yarısı olduğuna göre onu da 2'ye bölüyorum. Burası A'nın karesi oluyor. Alanlarının oranını soruyor. Kaç katı olduğunu sorduğuna göre 6A kareyi A kareye bölersem 6 katı olduğunu söyleyebilirim. Cevabım B seçeneği olur. 13. soruya bakıyoruz. 3 hektar arazinin 60 arlık kısmına çiftlik, kalan arazinin bir kısmına da mandıra kurulmuştur. Buna göre mandıranın alanı hangisi olabilir? Bu bir olasılık, bu bir ihtimal sorusu. Hangisi olabilir? Bakalım. 3 hektar diyor. 3 hektar aşağı inersem 30 dekar, bir daha aşağı inersem 300 ar yapar. Tamam. 300 ar olduğunu gördüm. 60 arlık kısmına dediğine göre çiftlik kurduğu alanın 300 eksi 60 eşittir 240. 240 mandıra kurduğu alan. Mandıra.
Alanı. 240 R. 240 R ne olması gerekiyor? Bunu ben metrekareye çevireyim. 240 R ne olur? Kaç metrekare olur? 240 çarpı 100'den 24.000 metrekare. Değil mi? Bu kadar metrekare olduğuna göre hangisi olabilir? Tabii ki ne olacak? C şıkkı olacak. 12.000 metrekare ihtimal sorusu bu. 12.000 metrekare olabilir. Bir sonraki soruya bakalım. 14. soru. Ormanlık arazide çıkan yangını söndürmek için kullanılacak bir itfaiye helikopteri her 2 saatte bir en fazla 1200 metrekarelik alandaki yangını söndürebilmektedir. 2 saatte 1200 metrekare ise 1 saatte 1200 çarpı 2'den 600 metrekare söndürebilir çocuklar. 1 saatte söndürebildiği bu. Tamam. Şimdi aşağıya geçelim. Yangın alanı her saatte 200 metrekare genişlemektedir diyor. Şimdi her saatte söndürülebilen alan bu kadardı. Ama bunun üzerine bir de genişleyen alan var her saatte 200 metrekare. O zaman burada toplam 800 metrekarelik bir alan. Tamam. Şimdi yangının kapladığı alan 0,8 hektar olduğunda helikopter ilk kez müdahale ettiğine göre en az kaç saatin sonunda helikopter yangını tamamen söndürür diye soruyor. Evet, hemen bakalım. Öncelikle ne yapmam gerekiyor? Oradaki hektarı çevirmem gerekiyor. Hektarı hemen çevirelim. 0,8 hektar ne olur? Kaç metrekare olur? 0,8 hektar 8000 metrekare olur. 0,8 hektar 8000 metrekare olur. 8000 metrekare saatte söndürülebilen alan ne olması gerekiyor? 8000 metrekareyi 800'e bölersek en az 10 saat, değil mi? En az 10 saat sonunda helikopter yangını tamamen söndürür.